Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün klasmanda üst sıralara çıkmaya çalışıyoruz. 2000 derece olma hedefimizde rakibimiz geldi. Kadrolara bakıp hemen maça geçelim. Borussia Dortmund rakip Fenerbahçe'yi seçmiş. Kadrolarımız bu şekilde. Benim kadro bu. Bu da rakibimizin. Seedorf, Sneijder, Matthäus çok iyi bir kadrosu var. Ve başlama vuruşunu yapalım. Kylian Mbappe. Şimdi Matthäus. Ondan Maldini'ye. Costacurta. Lionel Messi. Rummenigge'ye verdik. Sakladık. Döndük Matthäus. Matthäus bekliyoruz. Şimdi Rodri'ye. Rodri'den Mbappe'ye. Mbappe Rummenigge bir verkaç denemesi başarısız. Bonucci uzaklaştırdı Seedorf'a doğru. Seedorf araya girdik. Matthäus, Neymar. Neymar, Matthäus tekrar Neymar. Mbappe'yi gördük. Bir şut denemesi yine savunma. Araya girdik Neymar'la. Bir hava pası Rummenigge indiremedik. Tekrar Neymar alır mı? Alamıyor. Rüdiger verdi pası Silvestri'ye. Şimdi Costacurta'yı oynadık. Costacurta Messi'yi verdik. Şimdi bekliyoruz. Messi. Messi'den Rodri. Rodri'den Rummenigge. Matthäus tekrar Rummenigge'yi kaldırdık. Rummenigge indirir mi? Rummenigge indirdik ve gol. Kylian Mbappe ile harika bir organizasyon. 1-0 öne geçiyoruz. Şimdi rakip santrayı kullandı. Pele, Seedorf. Tekrar Pele'ye doğru. Pele araya girdik. Matthäus. Şimdi hızlı atak fırsatı ama Seedorf'a kaptırıyoruz. Rummenigge, Wesley Sneijder. Güzel düşünce ama savunma kademede. Şimdi Rummenigge. En solda Neymar'ı gördük. Neymar'dan Mbappe'ye. Mbappe çok süratli. Mbappe Bonucci'den sıyrılacak mı? Sıyrıldı, gole gidiyor. Mbappe. Müthiş bitirdik. Mbappe ile 2-0'ı bulduk. 2000 derece olma yolunda rahatlıyoruz bu maç için. Şimdi rakip tekrar santrayı kullandı. Matthäus. Roberto Baggio, Rummenigge, Rodri'nin bacak arasından geçti ya. Seedorf. Bir pas indirdik Rummenigge şimdi Neymar. Rüdiger'le indirdik az önce. Seedorf tekrar araya girdi. Pele. Pele bir çift vuruş mor şut. Oliver Kahn dikkatli. Costacurta. Costacurta girdik araya Rodri. Tekrar Costacurta. Şimdi Messi'yi oynadık. Messi, Paolo Maldini ondan Neymar'a. Neymar Thuram'la birlikte yükseldi. Thuram bırakmıyor Neymar'a. Aldı topu. <clears throat> Şimdi etkili geliyor rakip Rummenigge. Rummenigge inanılmaz bir şut fake'i yaptı rakibimiz burada ama Allah'tan top kaleyi bulmadı. Rummenigge ile çok klas hareketler rakibimizden.
Oliver Kahn kale vuruşunu kullandık. Mbappe'ye doğru Mbappe indiremedi. Matthäus, Sneijder. Sneijder'den Rummenigge'ye. Rummenigge sokuldu. Karl-Heinz Rummenigge. Bir çift vuruş şut. Kalecimiz kurtardı ama dönen topta gol yiyoruz. Yapacak bir şey yok. Hemen 3'ü bulmamız lazım kazanmak istiyorsak. Şimdi santrayı kullandık. Mbappe, Rummenigge tekrar Mbappe'ye geçmedi. Rummenigge, Rüdiger'e doğru. Şimdi Silvestri. Silvestri bir uzun top Mbappe'ye. Mbappe indirecek. Mbappe son anda Bastoni ama ne oluyor kendi kalesine? Kendi kalesine attı Bastoni. Tekrardan farkı 2'ye çıkarıyoruz. Şansımız yanımızdaydı bu maç. Rakip için şanssız bir an. Şimdi Rodri girdik araya. Lionel Messi, Rummenigge koştu. Rummenigge'nin önüne. Karl-Heinz Rummenigge süratlendi. Rummenigge. Rummenigge ve gol. Yine bitirdik. Skoru erkenden 4-1 yapıp maçı koparıyoruz. Rakip tekrar bir santra kullanacak. Matthäus da. Lothar Matthäus attı. Rodri ile indirdik. Şimdi Lionel Messi, Rummenigge'nin önü yine boş. Karl-Heinz Rummenigge Mbappe'ye doğru indiremedik. Şimdi Rummenigge offside. İlk başta indirebilsek çok farklı bir atak olabilirdi ama artık olmuyor. Şimdi indiremedik. Rakip indirdi Pele. Matthäus'a geldi top. Matthäus, Neymar. Neymar'a geçmiyor. Rodri araya girdik. Costacurta. Ondan Matthäus. Matthäus'tan Rume. Rummenigge ile Messi gördük şimdi Messi. Messi şut fake'i kenarda zaman oynayıp bitirdik ilk yarıyı. Bakalım ikinci yarıda neler bekliyor bizi. İlk yarı bariz bir üstünlüğümüz var. %62 topla oynamışız. Rakibimiz yine bir santra kullanacak. Evet, izliyoruz. Rummenigge ile başladı. Wesley Sneijder. Rummenigge'ye doğru. Şimdi Roberto Baggio sürüyor. Baggio araya girdik. Paolo Maldini en solda Neymar'ı gördük yine. Neymar. Neymar'dan Mbappe'ye geçmedi Lilian Thuram. Ondan Seedorf'a doğru Neymar tekrar girdi araya. Neymar yine kaybettik Seedorf'a. Seedorf çok yıprattı bizi bugün orta sahada. Wesley Sneijder. Roberto Carlos da geliyor rakip. Araya girdik ama faul dedi hakem. Roberto Carlos, Lothar Matthäus. Tekrar Carlos bir orta. Rüdiger kademede. Neymar indirdi. Lothar Matthäus ondan Mbappe. Mbappe'den Messi'ye. Messi. Rummenigge tekrar Messi düşüncesi. Rakibi kapattı o bölgeyi. Şimdi Lothar Matthäus da geliyor rakip. Matthäus'tan Roberto Baggio. Baggio yine girebilir miyiz? Giremedik. Rummenigge. Rummenigge'den etkisiz bir şut. Oliver Kahn.
Şimdi uzun vurduk. Rummenigge'ye doğru indiremiyoruz. Rakip Sneijder. Sneijder'den bir ara pası. Ne oldu? Yine faul. Evet. Yine faul yaptık. Artı bir de sarı kart verdi. Bizim Kel Cüneyt. Cüneyt Çakır bildiğin bu hakem, böyle adalet olmaz. Roberto Carlos topun gerisini bakalım nasıl kullanacak. Roberto Carlos paslı kullandı Pele. İyi kapattık. İyi kapattık Oliver Kahn. Oliver Kahn bir fake atalım. Oliver Kahn'la tekrar şimdi vurduk. Rummenigge'ye doğru. Romeo bu sefer indirdi ama offside. Bu sefer de offside. İkinci yarıda bir türlü pozisyon olmuyor. Bir oyuncu değişikliğine gidelim. Şevçenko'yu alalım. Suarez sen de gel. Leroy Sané. Bir de Salah'ı alalım bombacı. Suarez yerine bir Gareth Bale hamlesi yapalım ya da süper yedeği var. Luka Modric'i de alalım hatta. Modric sen de gel oğlum. Ne oluyor? Evet, rakip maçı bırakmış. Rakip maçı bıraktı. Bir galibiyet daha yazdırdık. 4-0 hükmen kazanmış olduk. Güzel bir maç oldu. A grafiğine bakalım, bu şekildeymiş. Şimdi kaç puan alacağız? Artı 7 puan ve 1955 dereceyiz. 2000'e adım adım gidiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.